Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün e, montajını yaptığımız aracımız e, iki bin on dört model Chevrolet Cruze. Yeni göğüs arkadaşlar. Takmış olduğumuz cihaz arkadaşlar Follow Me marka on sıfır işletim sistemine sahip Android multimedya cihazı. Cihazımızın montajını yaparken elektronik veya plastik aksamda kesinlikle oynama yapmadık. Birebir soketlerine montajını gerçekleştirdik. Şimdi cihazımızın kullanımını anlatacağım kısaca. Öncelikle geri vites kamerasından başlayalım. Geri vites kamerası montajı da yaptık arabaya. E, vitesi R konumuna aldığımız zaman görmüş olduğunuz gibi geri vites kameramıza geçiyor. R'den çıktığımız zaman da arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyor. Ayrıyetten şurada vitesi yine R konumuna alayım. Bakın burada sağ tarafta radar görüntülerini de gösteriyor. Bakın şu anda geçen yerde hem sesli uyarı veriyor hem de radar görüntüsü. Ön ve arka park sensörü varsa ikisini de destekliyor. Ayrıyetten direksiyonumuzu da çevirdiğimiz yöne göre bize gideceğimiz yönü tayin ediyor. R'den çıktığımız zaman da kaldığımız yerden devam ediyor arkadaşlar. Direksiyon kumandamız sağlıklı bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Buradan ileri geri parça atlatabiliriz. Ses açıp kısabiliriz arkadaşlar. Telefon cevaplama ve telefon reddetme, mute tuşları hepsi aktif bir şekilde çalışıyor. Şimdi cihazımızın kısaca kullanımına geçelim. Navigasyondan başlayalım. Cihazımızda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğum iGo. Bunda herhangi bir internet bağlantısına gerek yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde yerimizi, konumumuzu buldu. Ee, gideceğimiz yeri de şu şekilde ayarlıyoruz. Sağ alt köşede tıklıyoruz. Yeni rota diyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini adres kısmına yazıyoruz ve cihaz bizi istediğimiz yere sağlıklı bir şekilde götürüyor. Çıkış için de yine sağ alt köşeye basıp buradan çıkış yapmamız yeterli. Radyomuz var. Radyonun kullanımı çok basit. İstersek buradan hızlı arama yapabiliriz. Bakın görmüş olduğunuz gibi. İstersek de buradan manuel arama yapabiliriz. Bulmuş olduğu kanalı da hafızaya almak için aşağıda birden altıya kadar kanallarımız var. Hangi kanalı hafızaya alacaksak onun üzerine bir iki saniye basılı tutuyoruz ve görmüş olduğunuz gibi kanalımızı oraya hafızaya alıyor. Yine direksiyon kumandasından da ileri geri frekansları değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Tekrar bir geri geldik. Müzik menümüz var. Cihazımızın arkadaşlar kendi dahili hafızasına müzik atabiliriz. Veyahut da kendi orijinal U S B girişi de çalışıyor. Bakın burada görmüş olduğunuz U S B girişimiz. Buradaki U S B girişini de flash disk, hard disk bağlayarak, e, bunların içindeki video müzikleri cihaz üzerinden oynatabiliyoruz. Tekrar geri geldik. Video bölümüne geçtik. Videonun kullanımı da müzik bölümüyle hemen hemen aynı. Yine direksiyon kumandasının ileri geri parça atlatmamız mümkün. İstersek sardırma yapabiliyoruz. Sardırmalardaki hızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bir saniye bile beklemiyor. Bunun sebebi de cihazımızın, e, gerçek iki gigabayt RAM olmasından kaynaklanıyor.
Navigasyonumuzu gösterdik, radyomuzu gösterdik. Bir sonraki menümüzde Bluetooth'umuz var. Arkadaşlar Bluetooth'ta telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yaptıktan sonra artık telefon görüşmelerimizi bu cihaz üzerinden yapabiliyoruz. Ee, ayrıyetten şöyle bir avantajı da var. Rehberi yansıtabiliriz. Rehberi eğer paylaşırsak arayan kişileri ismiyle görebiliyoruz. Veyahut da isim üzerinden direkt karşı tarafı arayabiliyoruz. Bir de Bluetooth üzerinden Bluetooth müzik menüsü var. Bluetooth müzik menüsü sayesinde de telefonumuz üzerinde izlemiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde arabaya aktarabiliyoruz. Daha sonraki uygulamaların birçoğunda internet gerekiyor. Bunun için de ayarlar menüsüne giriyoruz arkadaşlar. Ayarlar menüsünde burada en üstte ağ ve internet var. Ağ ve internet tıkladıktan sonra kablosuza gelip ağ arama yapmasını bekliyoruz. Bulmuş olduğu ağlardan hangisine bağlanacaksak üzerine bir defa tıklayıp şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da arkadaşlar burada YouTube'dan video seyredebiliriz. Google haritaları kullanabiliyoruz arkadaşlar. Play Store üzerinden istediğimiz bir uygulama varsa buradaki uygulamalar haricinde indirebiliriz veyahut da güncelleme yapabiliriz. Google Chrome'da gezinti yapabiliyoruz. Mobil T V özelliği var. Bu Mobil T V özelliği sayesinde iki yüze yakın televizyon kanalı seyredebiliyoruz. Ayrıca Easy Connect özelliği, yani ekran paylaşımı özelliği var. Bu özellik sayesinde de arkadaşlar e, telefonumuzun Android ve iPhone olması fark etmiyor. Ekranını cihazımıza yansıtabiliyoruz. Ayrıca bir de Yandex'imiz var. Bu da yine internette navigasyon programı. Arkadaşlar cihazımızda CarPlay özelliği de var. Pioneer Link uygulaması sayesinde cihazımız e, CarPlay özelliği e, de eklendi, eklendi artık bu cihazlara. iPhone kullanıcıları için çok güzel bir uygulama. Bunu da ayrıntılı bilgisini vermek istedim. E, bir de aracımıza burada görmüş olduğunuz ön kayıt kamerasının montajını yaptık. Bu e, yolu kaydediyor. Allah korusun bir kaza esnasında elimizde e, her an kaydımız oluyor. En güzel yanı da kaydı cihaza değil de kendi üzerine yapması. Kendi üzerine yaptığı için cihazımızı yavaşlatmıyor ve ayrıyetten cihazımız üzerinden de kontrol sağlıyor. Yani playback yapabiliyoruz. Geçmiş kayıtları görebiliyoruz. Bunun haricinde dosyalarımızı kopyala yapıştır yöntemiyle başka dahili bellekleri, harici belleklerin içine alabiliyoruz arkadaşlar. Bunun kullanımı da bu şekilde. Tekrar geri geldik buradan. Arkadaşlar bir de e, klima bilgilerimiz falan var biliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi klima bilgimiz de sağlıklı bir şekilde veriyor. Ayrıyeten kapı açık kapalı bilgilerimiz. Bunları yine aktif bir şekilde kullanıyoruz. Bir de bu aracın konfigürasyon ayarları var. Bakın burada girdiğimiz zaman, bakın burada aracın kontrol ayarları. Bunların hepsini ayrıntılı bir şekilde kontrol ayarlarını kullanmaya yine devam ediyoruz arkadaşlar. Bunlar da sabit bir şekilde çalışıyor. Cihazımız on sıfır demiştik. Siz de aracınızda bu tarz bir multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin arkadaşlar. Cihazlarımızın teknik özelliklerini ve ayrıntılı bilgisini emr garaj nokta com nokta tr sitesinden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar.